Arkadaşlar merhaba. Bugün Prime Gaming kapsülü mantıklı mı? Amazon Prime'dan gelen bir kutu var biliyorsunuz. Amazon Prime video ve film izleyebileceğiniz bir platform ve bu platformu LoL hesabınıza bağladığınız zaman siz de ayda bir defaya mahsus Prime Gaming kapsül. Pardon, bu değil. Şu tiplere benziyor ya. Prime Gaming kapsül adı altında bir kapsül gönderiyor ve bu mantıklı mı? Yani buradan tabii ki eğer zaten Amazon Prime'ınız varsa bunu almak zaten mantıklı. Ama ne kadar karlı, bunu bir hesap kitabını yapacağız. Şimdi bunun içinden üç yüz elli R P ve bin üç yüz elli R P'lik bir kostüm çıkıyor. LoL piyasasında yani R P çekeceğiniz zaman sekiz yüz elli R P seksen dört T L civarında. Amazon Prime üyeliği ise aylık otuz dokuz T L. Yani aslında bu anlamda bakınca karlı. Eğer şöyle yapıyorsanız, gidip R P çekip bir tane kostüm alıyorsanız, ki bunu yapan kalmadı artık, o eskiden de bu yeni işte özellikler sayesinde şurada ne bileyim kutu açma, kostüm çıkma olaylarından sonra öyle bir şey kalmadı. Eskiden yapılıyordu. Ee, onun yerine üç yüz elli R P direkt veriyor size. Şimdi iki yüz R P çekmek, e, yirmi T L falan, aynen yirmi T L şu an. Hadi iki yüz R P verdiğini varsayalım. Yani aslında yüz R P on liraya falan denk geliyor ortalama, tamam mı? üç yüz elli R P veriyorsa bu otuz beş T L'lik bir şey. Bir de artı yanına kostüm veriyor kalıcı bin üç yüz elli R P'lik. Ve Amazon Prime üyeleri otuz dokuz T L dedik. Zaten bunun size eğer aylık düzenli LoL'e R P çeken, kutu açan biriyseniz otuz beş T L'sini geri veriyor size. Yani worth bir şey, mantıklı almak. Şimdi bunu açacağız. Bakalım içinden neler çıkacak. Ben aylık açıyorum, böyle geliyor, güzel oluyor. Bastık aça. Rastgele kalıcı şampiyon. on iki tane içerik veriyormuş. Bakalım. Kog'Maw birinci seri. Bu serileri bozdurarak turuncu öze dönüştürüyorum genelde. Oradan da işte kostüm açıyorum. Kendi istediğim, beğendiğim varsa. Nocturne birinci seri. Bu seriler ne işe yarıyor bilmiyorum. Herhalde hava atmak için falan. Şampiyon çıktı bak. Lulu, Braum. Güzel. Bir sürü şampiyon da çıkıyor. Olaf, Bel'Veth. üç yüz elli R P dediğim gibi veriyor. otuz beş liraya falan tekabül ediyor. iki yüz turuncu öz, bu da Word. Arcade iki bin on dokuz totemi. otuz günlük X P takviyesi. Ha, yüc-, ooo, bayağı iyiymiş lan. Yücelik yolu Z. Ben bunu ilk defa duydum, gördüm. Çok havalı bir şeye benziyor. Kalıcı Yücelik yolu Z kostümü geldi. Gördüğünüz gibi üç yüz elli R P geldi. bin yetmiş sekiz R P olmuş. Bunlar hep Amazon Prime'dan gelen R P'lerdi zaten. İki tane seri verdi. Bunları bir bozdu-, bozduralım. Ayrıştır turuncu özedin abi. Bunu da ayrıştır turuncu özedin. Bu hero'lar varmış zaten çoğu bende. Bakalım Braum da var. Bunu da ayrıştırdık. Etkinleştirebilir. Şunu etkinleştirelim. Bunu da ayrıştır. Bunu da abi etkinleştirdik.
Şunu da açalım. Galio geldi. Galio'muz da yokmuş. O da okey. Şimdi ne verdi abi bize? otuz dokuz liralık bir paket alıyorsun. Amazon Prime Video üyelik alıyorsun. Ve bana şu an burada kalıcı Galio, Lulu, e, Zed'in bir kostümü ve R P, üç yüz elli R P ve turuncu öz verdi. Gayet mantıklı. Yani worth. Sadece bunun için bile Amazon Prime üyeliği alınabilir bence. Video izleyip işte eğlenceli vakit de geçirirsin. Buraya da bağlarsın. İyi olur. Güzel, mantıklı bir şey yani. Tavsiye ederim. Çıkan şeyler bunlardı. Böyle bir bilgilendirici video yapmak istedim. Umarım mantığı anlamışsınızdır. Hani R P fiyatlarıyla onun fiyatının kıyaslaması falan, orada bir bağıntı var. Öyle, teşekkür ederim izlediğiniz için. Dikkat edin gençler. Görüşürüz.